Fikriyat ekranlarından herkese merhaba. Kitap Dedektifi programının ilk bölümüyle sizlerleyiz. Bekir Salih Yaman'la birlikte kitapları derinlemesine inceleyeceğiz. Bugünkü kitabımız İsmet Özel'in Üç Mesele kitabı. Biliyorsunuz İsmet Özel Türk düşünce dünyasında derin izler bırakmış. Hem şair hem de fikir adamı olarak tanıdığımız önemli bir isim. Özellikle 1970'lerde yazdığı eserler Türkiye'nin siyasi ve kültürel iklimine ışık tutuyor. Üç Mesele de bu eserler arasında önemli bir yere sahip. Aslında kitabın ismine bakarak da Özel'in ele aldığı meselelerin hem bireysel hem toplumsal olarak ne kadar derin olduğunu anlayabiliyoruz. İsmet Özel burada teknik, medeniyet, yabancılaşma gibi kavramların altını çiziyor. Üç Mesele ilk olarak 1978'de birinci baskısını yaptı. Kitabın ilk baskısı yapılırken isminin Müslümanca düşünmeye başlangıç olarak düşünüldüğü ifade ediliyor. Bu aslında benim oldukça ilgimi çekmişti ama tabii ki kalıplaşmış bir söz olarak üç meselenin daha doğru oturduğunu, daha doğru yerde olduğunu anlayabiliyoruz. Şimdi ben biraz Bekir'e dönmek istiyorum. Bekir, bu kitabı okuduğunda kaç yaşındaydın?